Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün 288. gün. Tekrardan su içiyoruz. Bugün gözümde çok ışık var. Yıldızım parlıyor. Ve hafiften kör oluyorum. Yüzüne far tutulan ceylan gibiyim şu an. Otoyolda çıkmış böyle masum. Araba çarpmış. <laughs> Ölmeden önce son gördüğü şey arabanın.
Gerizekalı.
Bacağım uyuştu.
Nerede?
<laughs> Burada.
<laughs> Yamuk tutuyor.
Nerede?
<laughs> Burada.
<laughs> Ya Bacağıma kan gitmiyor arkadaşlar.
Bacak.
Galiba ben öleceğim bugün. Neyse ben ölmeden videoyu kapatayım.
Olabilir.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Anzarake.
Oğlum ışık yüzümden gidince bir şey oldum.
<laughs> Geri geldi.
<laughs> Rota yeniden hesaplanıyor. <laughs> Yaşam fonksiyonlarım tekrar çalışmaya başladı.
Evet.
Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bir yudum kalmıştı. İçimde kalmasın. Hoşçakalın ve bay bay.